Savunma Bakanlığı yurt içi ve yurt dışındaki operasyonlarda 1445 teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Askerlik seçim ve sınıflandırma sonuçlarının ise 28 Mayıs'ta E-Devlet üzerinden duyurulacağı açıklandı.
Koronavirüs salgınına rağmen Türkiye terörle mücadeleyi kararlılıkla sürdürüyor. 1 Ocak'tan bu yana yurt içi ve dışındaki bütün operasyon bölgelerinde 1445 terörist etkisiz hale getirildi. Barış Pınarı bölgesinde 19 Mayıs gecesi sızma girişiminde bulunan 10 PKK-YPG'li terörist de komandolar tarafından öldürüldü. Covid-19 salgını ile ilgili mücadele kapsamında çalışmalar yapılırken normalleşme sürecine yönelik planlamalar da sürüyor. Bu kapsamda terhislerin 31 Mayıs tarihinden itibaren, celplerin 5 Haziran'dan itibaren, bedelli askerlik celplerinin ise 20 Haziran'dan itibaren başlaması planlanıyor. Sevke tabi yükümlülerin seçim ve sınıflandırma sonuçları ise 28 Mayıs 2020 tarihinde E-Devlet üzerinden duyurulacak. Covid-19 salgını nedeniyle bulaşma riskini ortadan kaldırmak ve teması en aza indirmek amacıyla sevk sürecindeki tüm işlemler E-Devlet'ten yapılacak. Zorunlu durumlar dışında askerlik şubelerinde işlem yapılmayacak. Bakanlığın gündeminde FETÖ ile mücadele de vardı. 15 Temmuz darbe girişiminden bugüne kadar toplam 19.495 personelin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildiğini duyururken, 4.682 personel hakkında adli ve idari sürecin devam ettiği açıklandı.